Nasıl sevgili bulunur? Çok fazla gelen bir soru. Aslında ilginç bir soru ve beni şaşırtan bir soru. Çünkü bir erkekten bu soru gelmesi e, biraz tuhaf. Çünkü sevgili olmak aslında kadının isteyeceği bir şeydir. Tabii ki erkek de ister. İşte sevileyim, merak edilsin, ben merak edileyim, işte aranayım, arasın beni sorsun. İlgi ister. Ama bu aslında daha çok kadının istediği bir şeydir. Sevgili olmak bir erkeğin çok fazla isteyeceği bir şey değildir. Ancak şöyle olur, hani artık belli bir yaşın üzerine gelmiştir. otuzuna yaklaşmıştır. Ya da yirmi beşin üstüne çıkmıştır diyeyim yaşı. O zaman ister, ister erkek sevgili olmayı. Ama o sevgili olmayı da hemen evleneceğin, evleneceğinden değil. Hani yarın bir gün evlenmemiz gerekecek. Birkaç tane sevgili olalım, biraz bir tecrübe sahibi olalım. Uzun ilişki nasıl yürütülür onu öğrenelim. Bunun için aslında erkeğin sevgili olmayı istemesi lazım o yaşlarda. Zaten uzun ilişki yürütmek kısa ilişkilerden çok daha zordur. Farklı farklı kızlarla takılmaktan çok daha zordur. Sağlıklı bir uzun ilişki yürütmek. Bu da başka bir videonun konusu. Eğer yorumlara yazarsan uzun ilişki nasıl yönetilir adıyla da bir video hazırlarız, paylaşırız. Şimdi sevgili nasıl olunur, sevgili nasıl bulunur? Öncelikle senin sevgili olmayı çok da istememen gerekiyor. Evet, az önce bunu söyledim ama sevgili olabilmek için de sevgili olmayı çok da istememen gerekiyor. Sen eğer sevgili olmayı çok fazla istersen, sevgili olmak için sürekli çabalarsan, tanıştığın her kadına ciddi ilişki sinyali gönderirsen kadın bundan soğuyacaktır. Abi senin ciddi ilişki yapabilmen için kadının seni çekici bulması gerekiyor. Kadının seni çekici bulabilmesi için senin kadına ciddi ilişki sinyali göndermemen gerekiyor. Anladın mı aradaki bağlantıyı? Biraz tuhaf bir bağlantı, evet. Belki sana saçma geliyor. Neden ciddi ilişki sinyali göndermemem gerekiyor? Şöyle. Sen eğer kadına ciddi ilişki sinyali gönderirsen şiddetli bir şekilde, kadının aklına gelecek şey şu olur. Bu adam benle ciddi ilişki yapmak istiyor deli gibi. Yani bu adamın acelesi var. Beni buldu. Hemen bana yapışmak istiyor. Kafasından bu düşünce geçer. Peki bir adam bir kadına niye yapışmak ister? Çünkü başkasını ya da daha iyisini bulamıyordur. Bulamayacağını düşünüyordur. Kadın da bunun karşılığında kafasında şunu düşünür. Bu adam başkasını bulamıyorsa demek ki hiçbir kız bu adamı istemiyor. Hiçbir kızın istemediği adamı ben niye isteyeyim? Kız bunu düşünür ve bunun neticesinde senden kötü enerjiler alır. Sana ısınmaz, sana çekim duymaz.
Ama erkeklerimiz bu konunun farkında değil. Daha çok şöyle yapıyorlar. <clears throat> Kıza ne kadar çok ciddi ilişki sinyali verirsem bana o kadar çok güvenir ve bana o kadar çok güvenirse sevgili olma ihtimalimiz artar. İşin aslı, işin doğrusu böyle değil dostlar. Bu yanlış bir düşünce. Bu on yıllardır, belki yüzyıllardır erkeklere empoze edilen, kafalarına girilen e, feminen düzenin beyin yıkamalarından birisi. Şimdi feminen düzenin beyin yıkamaları dedim diye şey yapmayın beni de. Kırmızı hapçı man kafalardan falan yapmayın. Ben sadece bu konu özelinde konuşuyorum. Yoksa dünyada eril düzenin de sebep olduğu çok fazla şey var. Feministlerin sebep olduğu da çok fazla şey var. Evet, feminizmin zararlarından bir tanesiydi bu. Neyse, yine konuyu dağıtmadan devam edelim. Yani sen ciddi ilişkiyi aşırı istediğin görünümüne sebep olmaman, sahip olmaman gerekiyor. Ya biraz düşün zaten, çevrene bakarsan en temiz, en iyi bir tane kız bulayım da evleneyim diye düşünen adamların hepsi yalnız. Ama ben kafama göre takılayım, kızlar gelir gider diyen adamların hepsine takıntılı, aşık olmuş kızlar var. Neden? Çünkü o adam o kızla takılı kalmıyor. Çünkü o adam o kıza muhtaç davranmıyor. Bu yüzden senin de bunu yapman lazım. Daha başlarda kıza aşırı ciddi ilişki sinyali göndermeyeceksin. Peki bunun yerine ne yapacaksın? Abi kızla tanışacaksın. Sohbet edeceksin. Sohbetinde eğlenceli olacaksın. Bu sohbet eğer mesajlaşma üzerindense, sanal ortamdansa buluşacaksın. Ya da arkadaş ortamındaysa baş başa buluşmaya gideceksin. Grup aktivitesi, toplu buluşma bunlar sayılmaz. Kızla baş başa buluşman gerekiyor. Sevgili olmak istiyorsan. Baş başa buluşacaksın çünkü çekim baş başayken yaratılır. Baş başa buluştuktan sonra buluşmada biraz yakınlaşma, fiziksel temas olmak zorunda. Birinci, ikinci, üçüncü buluşmadan sonra daha büyük fiziksel temaslar da olmak zorunda. Bundan sonra da görüşmeye devam etmen gerekiyor. Çünkü sevgili olmak istiyorsun sen. Kızla kısa bir zaman görüşüp bırakmak istemiyorsun. Üçüncü, dördüncü buluşma olur. Görüşmeye devam edeceksin. Ve sen görüşmeye devam ettikçe sohbetiniz gelişecek, yakınlığınız artacak ve bir yerden sonra kız sana şunu söyleyecek. Hani biz böyle görüşüyoruz da, biz böyle görüşüyoruz da biz şimdi neyiz hani? Ne yapıyoruz? Ne kadar görüşeceğiz? Bu tarzda sorular soracak. Bu tarzda sorular sorduğu zaman zaten artık sevgili olmuşsunuz demektir. Sen de orada sevgiliyiz vesaire diyebilirsin. Yolda ne kadar kötü.
Yani ilk başta kıza ciddi ilişki sinyali vermeyeceksin. Onun yerine benim bu anlattığım bu yöntemi izleyeceksin. Peki başka ne önemli? Abi bir kızın seninle sevgili olabilmesi için senin kafa yapını biraz değiştirmen gerekiyor. Çoğu erkekte, çoğu insanda şu kafa var. Kadınlarda da var bu kafa. İnsanlar birbirini tamamlar ve böylece mutlu bir ilişkileri olur. Değil. Öyle bir şey yok. Mutlu ilişki olmaz öyle. Tamamlanmamış, olgunlaşmamış insanlar birbirlerini mutsuz ederler. Senin mutlu bir ilişki yaşayabilmen için tamamlanmış bir insan olman ve tamamlanmış bir insan bulman gerekiyor. Yani tamamlanmış ve mutlu insanlar bir araya geldiklerinde mutlu bir ilişki olur. Senin de tamamlanmış ve mutlu insanları bulabilmen için kendini tamamlaman gerekiyor önce. Yoksa o insan, mutlu insan niye senin gibi mutsuz ve bir ilişkiye muhtaç olan birisini yanına alsın, anladın mı? O yüzden yalnızlıkla da mutlu olmayı bilmen gerekiyor. Yani yalnızken de, sevgilin yokken de, ilişkin yokken de tamamlanmış ve mutlu bir insan olmalısın. Lise yıllarında hatırlıyorum, kendimden de hatırlıyorum. Sadece sevgilin olunca mutlu oluyorsun. <laughs> Çok saçma bir hal. Ama yanlış bir kafa. Bundan lise bitince çıkmak gerekiyordu. Hala çıkmadıysan lise bittiyse ve bundan çık. Tamamlanmış olmalısın. Bu da ikinci konusuydu sevgililiğin. E üç yüz Coupe güzel araç. Siyah. Bir diğer nokta da şu. Senin çekip gidebilecek gücünün her zaman olması gerekiyor. Bu madde birinci maddeyle biraz benzer, birazcık bağlantılı. Çekip gidebilecek gücünün her zaman olması gerekiyor. Yani kız şunu bilmeli. Ya ben bu adamla bir hata yaparsam bu adam gider. Bu adam her şeye rağmen benim yanımda durmaz. Bak bu çok önemli. Çünkü genelde yine masallarda bize her şeye rağmen yanında dur falan filan diye anlatılıyor. Her şeye rağmen yanında duracak insanı istemez kadın. Çünkü her şeye rağmen yanında durmak ne demek? İşte saygısızlık yapmasına rağmen durursun. Aldatmasına rağmen durursun vesaire vesaire. Bu iyi değildir. Bu mantıklı bir şey değildir. Sağlıklı ilişki böyle olmaz. Senin kadına bir hata yaptığı zaman seni kaybedeceğini hissettirmen gerekiyor. Yani çekip gidecek gücünün olması gerekiyor. Çekip gidecek gücünün olması için de hem kendi içinde tamamlanmış bir insan olman hem de başka kızlar bulabilecek gücün olması gerekiyor. Ancak böyle sağlıklı bir ilişki kurursun. Anladın mı? Ben zaten yalandan sevgili olmayı falan onları önermediğim için direkt sana sağlıklı ilişki özelinde anlatıyorum. Buraya yolun ortasına mı park etmiş lavuk ya?
Yani çekip gidecek gücün olması gerekiyor. Çekip gidecek gücünün olması için de belli bir özgüvenin olması gerekiyor. Kadınlar hata yaptığında seni kaybetmeli. Aldatan bir kadının yanında durmamalısın. Sana küfür eden, hakaret eden, sürekli kavga çıkartan bir kadının yanında durmamalısın. Sevgili olmayı planlıyorsan bunları da bilmen gerekiyor. Evet, kısacası bu. Anlatacak başka bir şey kalmadı. Sevgili nasıl bulunur? Konuştuğun kızlarla bu anlattığım aşamaları gerçekleştireceksin. Sevgili böyle bulunur dostlar. Sorun varsa yorumlara yaz. Özellikle şu şekilde belirt. Bu konuda video çeker misin deyip konuyu yaz. O zaman ben büyük ihtimalle ona video çekerim. Çünkü bütün yorumları okuyorum. Daha detaylı şekilde öğrenmek istediğim meseleleri böylece bir video eşliğinde detaylıca öğrenebilirsin. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğin için teşekkür ederim. Keçeli ile Araba Sohbetleri yayındaydı. Görüşürüz.